Bugün <laughs> niye bu kadar gülüyorum? Minecraft'ta büyücü oluyoruz. Elementleri kontrol ediyorum. Her şeyi kontrol ediyorum.
Yok konuşma.
Hüseyin sus. Müziği yüksek açmış senin yüzünden. Hızlı bastı.
Hızlı bastık. Ne oluyor ne oluyor? Burada invisible spell mi?
Alohomora.
Ney?
Lan görünmez oldum.
Ben görünmez mi oldum? Oğlum vurma ana.
Evet. Oğlum dur, para kasamıyorum senin yüzünden. Yakınında bulunmamız lazım gene ya.
Yakında mı bulunmam lazım?
Oğlum sana geliyor, bana gel. Bir dakika, atıyorsun büyüyü. Ha evet, yakınından geçmen lazım. Çok uzaktan atınca kabul ayo ediyor. O zaman ben hiç tutturamamışım demek ki daha.
Biraz bekle oğlum, at sonra biraz bekle. Şey, paran geliyor sonra.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. <laughs> Gerizekalı.
Kime karşı büyü yapılmaz?
Aynaya. <laughs>
Aynaya. Al oğlum şunu, sen de al. Bak oradan kaç ha.
Ben ben odaklandım Yusuf Emre saplam.
Aferin. Oha sen bir saniye, sen nasıl dört yüz para yaptın oğlum bir anda?
Yan yana beş hayvan vardı. <laughs> Sıra sıra koydum hepsini.
Oha oğlum dalga mı geçiyorsun, o ne?
<laughs> Ben yumurta açacağım.
İnşallah berbat şeyler gelir ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedik.
Bir hak gelsin var ya bak, video tarih hareketini çekeceğim sana.
Luck gelirse e, F F veriyorum.
Bakayım ne geldi. <laughs> Speed ne ya? <laughs> Oğlum speed büyücüyüm ben ya.
Haydi bakalım. Bana bir luck geldi. Luck geldi hocam. Hissettim, hissettim. Hissettim.
Hayır, lak geldi.
Ne alaka?
O lak.
Nereden biliyorsun?
Oğlum daha önce oynadığımızda da ona benzer bir pet laktı çünkü.
Oğlum luck değil ki bu.
Lak.
Hayır.
Lak.
Değil.
Eşek mi kandırıyorsun lak o?
Sen ineksin. İnek kandırıyorum.
Senden para kasacağım. Ah. Hadi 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 hadi. Lak ver. Lak ver. Zıplama boost'u ne? <laughs> Hayır.
Ne verdi ne verdi?
Zıplama boost'u verdi.
Ay ay ay, ben var ya keyiflenmeye başladım ya bugün.
Hayır bak. Oğlum bak, ben bunu kabul etmem bu arada.
Niye? Sebep?
E ben kaybedemem çünkü.
Nere Neren yandı?
Sana ne?
Ha bir, bir taraflar yanmış gibi sende ya. Sen yine bir lak açmaya çalış bakayım. Açama. Sonra görüşeceğiz seninle. Şöyle hop. Ay ay ay, nasıl büyücülüğe bak ya ha babacığım. Yalnız bir defa daha vurunca ölüyoruz ya. O çok epik şu an. Şöyle iki bin beş yüze.
Mikrofonu kapalı unutmuşum. <laughs>
iki bin beş yüze ben kaçar. Ben var ya koşa koşa kaçar.
Ben de diyorum.
Şöyle hatta yemek alayım bir tane.
Oğlum sen nasıl kastın, ben bayağı geri kaldım.
Bir tık. Sen bir tık geri kal. Olur öyle arada ya. Olur öyle. Canını sıkma. Sen de ya.
Ya ben annem yüzünden geri kaldım ama.
Ya çok da tın diyeyim yani ben.
Geldi bana fındık mı istiyorsun bisküvi mi diyor. Videodayım. <laughs>
Allah Allah. Oha bu ne? Oğlum bu ne? Ben satıyorum. Ne oluyor?
At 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 vs at vs.
Aa başım döndü. Ne oluyor? Başım dönüyor.
Ya bana ne ya, ben saymam, başta oynayacağız bunu.
Oğlum uçan uçan yaratıklar ya çok a, sen niye bu kadar ağla ağla?
Oğlum annem yüzünden <laughs> kaybettim.
Sen ağlak olmaya başladın ya. Ben bunu fark ettim şu an.
Oğlum annem yüzünden kaybettim ama.
Bana ne? Ay ay ay.
Ne demek bana ne?
Ay oğlum başım dönüyor. Vuramıyorum. Çok zor. Bir şey değil mi? Diğer taraf, diğer yere daha iyi kasıyordum. Sıfır şaka. Reis gitsene.
Ya bana ne ya? Videodan sonra annemle bir görüşme yapmam gerekecek.
Git bakayım oraya. Aynen görüş bakayım sen.
Geldi bana fındık mı istiyor kurabiye mi diyor. <laughs> Ya dedim videodayım.
Deseydin ikisi de.
<laughs> Olmaz o. <laughs>
Şöyle uzaktan sıkıyorum. Uzaktan zaten atabiliyorum. Benim bin sekiz yüz param olmuş ya. Pe-, pet iki binde değil mi?
İki yok.
Sen aa sana, sana lag gelmiş.
Oğlum hani bana lak geldi, ben ben mikrofonu bir kapadım zaten.
Oğlum ne oluyor? Başım dönüyor ya, dur. Evet ben hadi bakayım. Lag geldi yan ben zenginim bu arada, haberin olsun. Ölürsem benim işime daha işime yarar biliyorsun değil mi?
Hayır, oyalasam <laughs> yeter. Bu ne oğlum? Bu, ne yapacağım burada? Pa
Çok işte çok kafa karıştırıcı o ya. Orası çok şey.
Olayını anlamadım.
Manyak. Orası manyak. Ben sana öyle söyleyeyim.
Olayını anlamadım ben buranın. Bir dakika, ne oluyor?
Ne ne oluyor oğlum? Sen de var ya. Sen ne kadar kötü bir adamsın ya.
Oğlum baya baya dalıyor bunlar.
Ne dalıyor işte. Olay o zaten.
Ve az da vurmuyorlar oğlum.
İşte burada daha rahat kasıyorsun ya. Sıfır şaka.
Onu ileride bir... Aa bir dakika, burada uzaktan niye vurmuyoruz ki biz? Uzaktan vurabiliyoruz bunlara. Dibine girersen tabii zor olur.
Oğlum dibi, dibi olay, olay dibi değil ki. Her türlü sana mide bulantını şey yapıyor ya. Ay yeter.
Hayır, dibine girersen bulantı veriyor.
Tamam da çok zor ki zaten diğer türlü. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Alohomor.
Allah Allah. Ben çok bilmem öyle şeyler.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Sallıyorum. Eskiden izlediğim videolardan aklımda kaldı.
Büyücülük müyücülük bilmem. Benim bildiğim tek şey sana saplamak.
Ne anlatıyorsun ya? Hüseyin neredesin? <laughs> Teşekkür ederim.
Ne demek? Rica ederim. Sana bir de hadi luck gelme var ya. Luck gelmez şov yaparım sana.
Hadi lak gelirse var ya bir ses çıkaracağım sana. Daha az acıkırsın.
Güzel. Bana da o geldi. Tebrik ediyorum.
İyi, sana yetiştim gibi bir şey şu an.
Ne alaka? Daha aramızda dağ, dağlar kadar fark var.
Yok öyle bir dünya.
Gel bakayım sen buraya.
Oğlum manyak mısın? Çık git.
Manyağım la. Oğlum manyağım.
Oğlum bak burada şu an ruhlarla savaşıyorum. Oğlum manyak, yürü git.
Gel oğlum, nereye kaçıyorsun sen ha? Korkak. Gelsene.
Ben seninle V S atarken bir yandan da bunları toplarım, haberim olsun.
E tamam, ben de topluyorum işte arkada arkada.
Hadi. Çok güzel. Ya şu bulantıyı niye veriyor ya?
Değil mi? Biraz saç... Oğlum sana luck gelmiş ki. Niye yalan söylüyorsun?
E lak gel oğlum lak geleni bana hani?
Hayır. Buradan luck gelmiş. Baksana direkt iki bin beş yüz yaptın.
Hayır, lak iki gelmedi.
Lan nasıl iki bin beş yüz yaptın direkt?
E sen bana vuruyorsun yarım saattir, ben de yolda bütün herkese vuruyorum.
Ya ne alakası var? Allah Allah. Oğlum sen var harbiden iyi yalan söylüyorsun ya. Sağlam yalancı.
Ana dilin gibi yalan söylerim.
Oğlum niye vuramıyorum ha? Tamam dört bin yaptık. İki tane açacağım. İki tane artık gelmezse ben bırak oynamayayım bu oyunu.
Her seferinde böyle diyorsun da gene geliyorum videoya, onu ne yapacağız?
Boş.
Aha.
Boş bir yorum. Yani yorum yapmaya bile değmez.
Oğlum bir şey diyeyim mi?
Hani yorum yapmaya yo, yani yorum yapmaya bile değecek bir insan değilsin, öyle söyleyeyim şu an.
Harbiden midem bulandı. Harbiden midem bulandı. Oğlum yeter, şu bulantı gitsin artık. Yeni bölge kaç lira?
Ya sen yeni bölge çok hocam. Yeni bölge biraz biraz uçuk uçuk yapmışlar yeni bölgeyi.
Yeter vallahi ben girmem buraya. Lucky iki gelirse ben buraya girmem bu arada.
Ne yapacaksın Lucky gelirse?
Oğlum ben burada takılırım. Ay, daha karlı.
Sen öyle san.
Papağan geldi. Papağan nasıl Lucky iki ya?
Hayır. La Lucky iki mi geldi ya?
Vallahi ben burada kasarım. iki yüz iki yüz veriyor. Ama bir dakika, yeni bölge on binse kasarım. yirmi orada kasacağım. <laughs> Orada kalsın.
Ama bu iyi. Harbiden bu hiç yok. Bak hiç olmadı bu ya.
Sana Lucky iki gelmedi mi? Yo.
Gelmedi. Nereye geliyor?
beş yüz. beş yüz veriyor işte oğlum. Lucky iki gelmiş sana da.
Nasıl? Lucky kim var bende?
Evet.
Nasıl oğlum?
Oğlum üç bin dokuz yüz.
Yalan la o.
Oğlum beş yüz veriyor Lucky iki'de. Beni mi yiyorsun?
Oğlum sen bir şey değil mi? Sen, sende bir yanlışlık var. Ben nasıl o Lucky iki alayım?
Oğlum şu bölgeye bulantı koyalım diyen oyun dizayncısını bulacağım.
Harbiden ya. Allah bilir bundan sonrasında ne vardır.
Patlama büyüsü çok iyi olur. Oha Yusuf Emir öbür dünyaya attı.
Hocam dur bir. Pet ne kadar? otuz binmiş ya.
Ne oldu, bir sesiniz düştü.
Buradan iki yüz alıyorsun, oradan beş yüz alıyorsun. Bir şey değil mi? Aslında burası daha karlı bence ya.
Ya bilmiyorum ama orada çok uzun süre kalır.
Çünkü niye? Hayır ama şöyle düşün. Burada bir tanesini yapman oradaki... Ne anlatıyorsam ben ya.
Ben sana yaklaştım. Sen orada yapmaya devam et. Çok güzel gidiyorsun.
Oğlum ben bir tane sıkınca olmuyor bu arada ya. Ben çok yavaş indiriyorum.
Tam kafasına doğru atman lazım. Eğimli gidiyor büyü.
Hayır çok geç ölüyorlar çünkü. Ben atıyorum sonra ölüyor.
E tamam, ona at sonra başkasına yönel.
İşte ben onu yapmıyorum. O yüzden kaybettim demek ki burada.
Hayır hayır öyle yapma. O, ona fırlat sonra git başkasına yönel. Ben öyle yapıyorum.
Evet tam olarak öyleymiş ya. Ben bunu niye yeni öğrendim peki? Ben onun ölmesini bekliyorum sürekli.
Yok yok ben beklemiyorum ya, ben vuruyorum yürüyorum.
Oğlum bunu bana niye şimdi söyledin peki? Ayıp değil mi?
Ne bileyim öyle yap yapıyorsundur diye bekledim. O, onu ben öldürecektim ya. <laughs> Oğlum yeter, bulantı verme artık.
İn bakayım sen de.
İnsanım ben, insan.
Bu bulantıyı kim buldu ya?
Ya Minecraft'ta hangi canlı bulantı veriyor zaten? Bulantı veren düşman da yok ki.
Cadı var galiba.
Ha cadı onda iksir attı diye doğru.
Tamam bu da cadıdır belki. Nereden biliyorsun? Sen bunun içini mi biliyorsun? Oğlum yeter!
Ne oldu be?
Başım dönüyor.
Benim de dönüyor.
Oğlum şu bir şey mi? Çok kötü dönüyor ama. Öyle böyle değil yani.
Bir yerden sonra <laughs> şey oluyor böyle. <laughs> Kafa bir milyon.
Fazla kö-, fa-, fazla kötü dönüyor ya.
Kalite kontrol.
Yani harbiden kalite kontrolü doğru gidiyoruz.
<laughs> Abi hadi be. Neredesin ya? Hop. Bir fall damage sesi geldi. Yakınlarda bir karakter sesi.
Ne fo-, fall damage mi?
Oğlum hadi be. Yusuf Emre yalnız. Başa baş gidiyoruz he.
Değil mi? Bu benim harbiden canımı sıktı mesela başa baş gitmemiz şu an.
Hop alayım.
Kör oldum ya.
Ona bayağı sağlam bir geçirince körlüğü yiyor ya, çok sinir bozucu. Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi.
Bunları ne yapacağım? Aa, Silkworm Egg geldi la bana.
Onu ben attım ya, hiçbir işime yaramıyor diye. Ondan para kazanılıyorsa ağlarım ama.
Kazanılmıyor. Üzgünüm.
Nice. Yeni bölgede ne yapacağız acaba?
Üzgünüm.
Oğlum dönerken birini öldürürüm dedim, kimseyi öldüremedim ha. Daha bu ilk bölgeydi değil mi?
Evet.
Oo yandık.
Yok be hocam, o kadar da değil. O kadar değil.
Yeni bölgede ne yapıyoruz acaba?
Yeni bölgede çok tatlı şeyler yapıyoruz.
Yani diğerinden iyi galiba anladığım kadarıyla.
Tabii tabii çok oğlum bir şey mi? Çok rahat hatta diğer diğerinden.
Oha yirmi mi kastı?
Diyorum ya çok rahat diye.
Ne, ne yapıyorsun acaba?
Hiçbir şey yapmıyorum çünkü. Hiçbir şey yapmıyorum çünkü.
Ne yapıyoruz acaba? Boşa büyü atarak para kasıyorsun değil mi?
Öyle tam olarak öyle bu arada. Çok iyi tasvirledin.
Aa bunları yükselt. Hayır. Hayır. Tamam hadi uç.
Eyvallah bu arada. Sağ ol.
Hadi gör.
Şimdi teşekkür ederim oğlum bu arada. Buraları ben vurabiliyorum şu an sayende.
Hayır saymam.
Çok güzel. Sağ ol hemen götürdüğün için de. otuz bine pet, hemen pet açalım. Haydi hocam. Haydi. Bir tane lak dört be.
Luck gelirse direkt deneyeceğim canlar.
Lak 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 lak.
Hayır.
Lak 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 lak. Uhu.
Oğlum bu ne adam? Oha! Gözümün önünde görüntüsü değişti.
Değil mi? Bir tık öyle bu.
Oğlum.
Abicim sana sıkıyorum işte ya. Anla. Sana sıkıyorum yeğenim sen anla. Öyle bir şey mi vardı ya?
Hadi ya. Oğlum baya... Bu baya eğlenceliymiş be bu kısım. Geçen seferki neydi o?
Şöyle, sen yüz bin mi kasmaya çalışıyorsun?
Yok. altmış bin. Ama yüz bin de kassam olurmuş bu arada.
Niye? Değil mi işte ben de öyle düşündüm.
Sen yüz bin kastın mı?
Ne alaka?
Ne ara yüz bin kastın?
Yok oğlum kasmadım ya. Yine pet açtım yine lak gelmedi. Ay yiyeceğim şimdi bu işi.
Ben şu an yüz bine odaklıyım yani şey değil gerisi. Ama bir şey diyeceğim. Acaba Luck dört alıp Luck, hani Luck üç artı Luck dört daha mı güçlü oluyor yoksa?
Ha. Hayır lak dört ayrı lak üç ayrı. Öyle bir şey mi var oğlum? Saçmalık o.
Yani ikisi stacklenmiyordur değil mi?
Hayır stacklenmiyordur. Çok saçma olur öyle.
<laughs> Piyano hocam <laughs> aman diyeceğim.
E, aman diyeyim yani öyle ne öyle.
Eyvallah. Aa, güzelmiş lan bu, beni yükseltsene böyle.
Değil mi?
<laughs>
Bence de. Hadi bakalım bir otuzluk daha açıyoruz.
Ama Yusuf çok kaşınıyor bak.
Ben çok... Oğlum bir şey diyeyim mi? Buradan e, zararın neresinden dönersem kârdır misali. Burada artık lak geliyor hadi. Hay senin yapacağın işe, sana da, senin yapına da, harbiden bu oyunu yapana da. Yani harbiden bu ne oğlum ya? Dalga mı geçiliyor ya?
Ne yapıyorsun burada ya sen? <clears throat> Hadi
Allah Allah oğlum harbiden bu ne böyle ya? Ben bileydim yapmazdım ki, bu ne?
Hadi bakayım ben de deneyeceğim.
Neyi, peti açmaya mı?
Evet.
Niye böyle bir şey deniyorsun peki?
Fantezi. Ne çıktı?
Luck geldi, ben böyle burada küfür kıyamet yani.
Speed üç. Speed üç.
Güzel.
Luck üç.
Ha, ama burada işte şu an küfür kıyamet mesela şu an yani.
<laughs> Vallahi Luck üç geldi. Sana gelmedi mi Luck üç?
Gelmedi oğlum işte, bende yok diyorum ya.
Bence sen direkt yüz bin kas git. Yani orada çünkü daha rahat para kasacaksın.
Niye sen o...
Yani Luck üç istiyorsan oradan aldığın parayla kasarsın.
Bu, bu iş bu iş seni alakadar etmez şu an.
Oğlum bir şey diyeceğim. Yeşil kıyafetli köylere vurunca görüntü sende değişiyor mu?
Bilmiyorum. Evet değişiyor. Niye öyle ya?
<laughs> Yeni dikkatimi çekti. Aha enayi, ben yeni bölgeye gidiyorum.
Şey yüz bin yap git diyen adamın direkt yüz bin olma şekli. İşte bu yüzden luck istiyorum. Ben bir saattir kasıyorum. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. yüz K yap artık, uyan beni. Alo uyan, yüz K yap.
Bu ne? Laneti öldür mü? Bu ne oğlum? Aa. Oha.
Ne oluyor? Boss mu öldürüyoruz bu sefer? Boss mu kesiyoruz? Ne yapıyoruz?
Yaratık öldürüyoruz direkt.
Hayda ben seni kesecektim ama.
Ve bu sefer cidden mantıklı bir şekilde öldürüyoruz.
Yani bayağı adamı öldürüyoruzdur oğlum işte. Yani mantık dediğin o mu yani?
Yani bize efekt mefekt vermiyor anlamında.
Ben kaçar. Oğlum adam yüz K yaptı ya. Şaka mı? Saniyesinde bak. Hani saniye. Bende bir de X de yok. Şaka mı? Bende katlama şeyi de yok. Şimdi ne yapacağız? E ben yedim.
Kapıdan bir girişin olacak. Bir de ölüşün olacak. Abrakadabra.
Kardeşim ben...
<laughs>
Komik mi?
Abrakadabra. <laughs> Tutturamıyor.
E niye, niye ölmüyorsun? Bir sen, bir sen, bir sen bir şey söyleyeceğim. Niye ölmüyorsun?
Petlerim koruyor beni bak.
Böyle bir şey mi var oğlum? Ne kadar saçma bir şey bu ya.
<laughs> Yusuf Emre meydanda ya.
Harbiden ya. Bu ne rezil bir şeymiş bu ya.
Hemen bir pet açalım ya. Nam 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 nam.
Allah'ım inşallah luck gel gelmez de böyle kalır bu adam ya.
Bakayım. Bak lak gelirse hareketi sesinden anlarsın zaten. Bir dakika. Tamam. <laughs> Anonsu duydunuz. Hadi görüşürüz.
Şaka mı?
Lak geldi bak.
Şaka mı? Bak luck gelmeyecek yine bana.
Ya.
İyi izle. Kafayı yersin. Kafayı yersin. Kafayı sıyırırsın. Böyle kafayı var ya alır vurursun taşlara ya. Harbiden bak şu an o durumdayım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Lak geldi mi diye bakıyorum. <laughs>
Gelmedi oğlum. Gelse böyle mi olur? Şimdi gitsem bir tane daha pet açacağım.
Oğlum vurmayın.
Baksana adam iki yüz bin yaptı ya. Ben hala elli bindeyim daha.
Hadi. Dur. Taktik deneyeceğim.
Ne taktiği deneyeceğim? Başımın taktiğini mi deneyeceğim?
Şöyle vursam. Aa! Olmuyormuş. Aa yılan çıktı, bu ne? Ha seninmiş. <laughs> Yusuf Emir.
Ne yapıyorsun? Oğlum oyunum kasıyor. Ne oluyor? Dur. Ha.
<laughs>
Oğlum oyunu mu kastırıyorsun şu an sadece?
Tamam hadi kıyamadım hadi.
Seni kıyamamana başlarım ha.
Ne geldi? <laughs> Lak geldi. <laughs>
Ya git.
O ne lan? <laughs> O ne oğlum? O ne? <laughs> Lak mı o?
Değil. Ben niye bu kadar ben niye bu kadar şanssızım ya?
Ne demek değil? Ben bir tane daha pet açacağım.
Harbiden ben bu hayat niye böyle şu an benim bana? Bir tane daha luck gelecek mesela adamı şimdi.
Ne geldi? Speed dört. Biz bu hayatı hiç yaşamadık. Bir dakika ya.
Ben yine gidiyorum, yine pet açmaya gideceğim. Hadi bakalım.
Yusuf Emir <laughs> lak çıkana kadar şansın. Bir şey değil mi? Lak üç denesen daha kolaydı. Ne geldi?
Koşma.
At mısın mübarek?
Yok. Oğlum biçim çarpı üçten de vermedi bana, çarpı dörtten de luck vermedi.
Bir.
Bir de sana ikisinden de verdi. Hatta sana ikisinden ikişer tane verdi yani.
Bende niye bu kadar şans var?
Bilmiyorum, bende bir şans, ba-, bahtsızlık var. Ben çok harcadım çünkü şansımı, e, geçen Tycoon'larda.
Oğlum. Oğlum ben niye öleceğim? Canım çok az. Oğlum, oğlum dur dur. O ben niye? Ben ne yaptım? Ne çıktı izliyoruz.
Evet. Akıllanmıyoruz ve hala bir tane daha pet açıyoruz ve yine luck gelmedi.
Lak geldi.
Teşekkür ederim.
O lak lan, o lak yürü git.
Ve akıllanmayıp hala böyle yapmaya devam ediyorum.
O lak beni mi yiyorsun?
Teşekkür ederim oyun.
O lak beni mi yiyorsun? otuz bin veriyor.
Lan luck falan değil, ne anlatıyorsun ya?
Bak ben bir tane öldüreceğim. altı yüz binden altı yüz yirmi sekiz bine çıktı. Lak gelmiş.
Ee?
<laughs> Eşek lak gelmiş.
Konuyla alaka seviyen beni bitirdi bu arada.
Gel delikanlı gibi kılıç düellosu yapacağız. Gel. Geç karşıma. Ya salak. <laughs> Delikanlılıktan bu mu anladığın?
Delikanlılık bende yok. Var mı başka soru?
Ne kadar veriyor bu? iki bin mi veriyor? O ne? Oğlum burada da kazanıyorsun o kadar.
Nasıl? Kaç veriyor?
Ha iki bin kazanıyormuşum pardon. Lan onu da. Hayır. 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 Eşek.
Ne oldu ya? <laughs> Sorunu mu var? Ne oldu?
Hayır. Abrakadabra.
Beni öldürsen ya aynen. Aynen beni öldürmeye devam et. Sen beni öldür aynen. Aynen. Aynen beni öldürsen. Oğlum nerede? Nerede?
<laughs>
Nerede açıyoruz? Şaka mı? Yer yok.
Söylemeyeceğim.
Ha.
Hayır! Hayır! Hayır ya! Büyüdek seni öldürecektim girerken ya.
Vursana bana bir kere.
Hadi görüşürüz ezik. Ezik.
Easy kazandım elmas taç.
At! Bende yok taç.
Ne oldu? Sende ne var biliyor musun? Başım var. Aynı anda öldük oha.
Oha! <laughs>